Bu caddenin de Nisan sonu Mayıs içerisinde komple su gözü başlangıcına kadar, yayla yolu tepe başlangıcına kadar asfaltlanacağını burada yerinde gördük. Fen İşleri Müdürlüğümüzün bir hafta önce başlatmış olduğu çalışmalar sonunda asfaltlama safhasına geçtik. Yaklaşık bin metrelik bölümümüz bugünlerde tamamlanacak. Halkımız da yaylaya daha rahat, daha konforlu şekilde seyahat edebilecek. Herkesin bildiği üzere meclis toplantılarımızda vatandaşlarımızı ve meclis üyelerimizi ben bilgilendiriyorum. Geçmişte yaptığımız işlerle ilgili. Bunun farklı bir versiyonunu da biz Alanya'ya yapmış olduğumuz hizmetlerde halkımızı önceden bilgilendirerek vermeye çalışıyoruz. Örneğin bu asfalt. Örneğin Mamadı'da yaptığımız asfalt. Önceden ayın kaçında biz çalışma yapmaya başlayacağımızı, ayın kaçında bitireceğimizi, bu aynı şekilde iskele içinde geçerli. İlanen bildiriyoruz, tabelalarda yazıyoruz. İnsanlarımız kendini ona göre organize ediyor. Bir gün sabahleyin gelip de biz bu yolu kapattık, asfalt dökeceğiz demiyoruz. Yani kısacası vaat ettiğimiz gibi şeffaf ve programlı çalışıyoruz. Birader, çocuklar diyorlar ki ne çay var ne kahve var. Çayı kahvesi, S pastası buraya gelsin. O sabahleyinki menüydü. Bir de ikindinin menüsü görelim. Üçte gene hazır, öyle mi? Anlaştık. Arkadaşlar saat üçte çayımız kahvemiz geliyor. Tamam, ellerin dert görmesin. Bu da imece usulü gibi olacak. Köylerde işimizi imece olarak yapıyoruz. Burada da imece gibi olacak. Bu yolu da zaten arkadaşlarımızla planladığımız gibi Allah izin verirse Cuma günü akşama tamamlayacağız. Doğru mu? Arada bir program varsa programını da ona göre ayarla.